Ne istiyorsun abi sen? Tam onu söylesene bana.
Abi işte diyorum ki bu James Corden yapıyordu ya e, arabada karaoke. Bir ünlüyü alalım abi. Karaoke zaten uzun zamandır video koymuyoruz. Acayip güzel olur ya.
Ne bu şeylerin, Ezgi Mola'nın falan yaptığı gibi.
Ya evet evet böyle şarkı söyleyeceksiniz abi.
Ne yapacağım? Ünlüyü alacağım, yanımda gez.
Beraber böyle danslar, garip garip hareketler.
Ne anlamı var abi? Ne oluyor yani bunu yapınca?
Abi çok abi eğlence fun ya. Fun yani. Yani böyle hareketler.
İyi, alıyorum o zaman bir tane.
Al abi al.
Dışarıda bir ünlü var mı hiç? Bir tane ünlü.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol abi, dışarıda mıydın?
Eyvallah.
Ne var ne yok?
İyi valla senden.
İyiyiz abi, sağ olasın.
Karaoke yapalım diyoruz. Dedi yani yapacağız.
Araba karaoke'si.
Ha öyle yapalım.
O, o, on, on mı sadece abi?
Tamam, ben çok yaptım onu.
Yani olur da yani hani.
E olur solist tamam. Bir kişi daha kalabalık
Yani.
Sadece ne?
abi yapmışken.
Oyuncu, oy- oyuncu kimliğimle mi çağırdın beni?